Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa benim scooter adlı videomu ifşaladı. Ben de onun telefon numarasını ifşalayacağım dedim. Ama aslında telefon numarasını ifşalamayacağım. Şimdi ne yazmış? Senden ikini ifşalarım benim. Öyle yazmış. Bakın bu videoda Bahadır'ı ifşalıyorum. Mustafa'nın kanalını ifşalayacağım. Yani Mustafa'nın kanalı bence bana göre çok gereksiz. Niye deyin? Yani bana göre yani kötü gibi. Mesela bana göre kötü ya. Öyle. Hayır, yeni logomun niye videosunu attım mesela? Niye bir insan videosunu atar? Vay yazmışım ben bir önce. Niye insan atar yani? Herkes görebiliyor. Yani zaten bir tane videosunda Adana usulü rap güldür güldür. Bu videoda telif yedi. Ama 1400 izlendi. Yeni videosu var mı? Yok. Yani bence Ali Mustali'nin kanalı yani azıcık yani kötü gibi ya. Bana göre. Boş videolar var. Bu videoyu çok sinir oldum. Beğenmedim hatta. Boş yani. Boş. Mustali. Bir dakika dur. Yeni bir tane git. Ne yapmış? Yani bence Mustali böyle. Ulan Mustali bunu da mı yapacaktın ya? Yani bence Mustali'nin YouTube kanalı yani kötü ya. Bana göre değil. Bir de benim kanalıma bakın. Mustali'ninkine bakın. 25 tane videom var. Bu kaç beğeni almış bu video? Bir, o da ben. <laughs> Bu video 3. Yorumlar yok. Yani öyle. Bay bay.